Gülerin yemeklerine hoş geldiniz. Yazın hazırlayıp dondurucuya koyduğum taze bamyayı kararmadan ve salyalanmadan lezzetli bir şekilde nasıl pişiriyorum sizlere bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bir püf noktası vermek istiyorum. Bamyayı buzunun çözülmesini beklemeden direkt pişirmemiz gerekiyor. Sebzelerimi bir tabağın içerisine aldım ve ben önce domateslerinden ayırıyorum. Yazın bamyayı ayıklayıp yıkadıktan sonra tencerenin içerisine koydum. Yarım su bardağı kadar da su ilave edip hafif rengi dönene kadar kavurdum arkadaşlar. Ve yanına domates ekleyip dondurucuya kaldırmıştım. Şimdi de bir süzgecini içine aldım. Yemeğimi pişirmeye başlayabilirim. Tencerenin içerisine yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ilave ediyorum. Kaşığımla karıştırarak yavaş yavaş kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Soğanlarımı hafif yakmadan kavurduktan sonra içerisine kuşbaşı doğramış olduğum bir adet patates ilave ediyorum. Yine karıştırarak soteliyorum. Bamyanın içerisine yazın koymuş olduğum yine yemeklik doğranmış domateslerimi ilave ediyorum. Ocağın altını çok açmadan ara ara kavurarak pişirmeye başlıyorum arkadaşlar. Ve 2 kaşık kadar da domates sosu ilave ettim. Yapımı oldukça kolay ve faydaları saymakla bitmeyen taze bamyayı kışın bu şekilde hazırlayarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ve artık yemeğimin içerisine bir kaşık kadar da salça ekledim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bamyaları da ilave ediyorum ve artık daha fazla kaşık kullanıp karıştırmayacağız arkadaşlar. Burada en önemli püf noktası bu. Çok fazla kaşıkla karıştırırsak yemeğimizi bamyalar ezilir. Buna dikkat edin ve üzerine kaynar su ilave edip yemeğimi pişmeye bırakıyorum. İçerisindeki sebzeler ve bamya pişene kadar suyunu da ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir salyalanma yok. Yazın hazırladığım zaman içerisine limon koymuştum. O yüzden şu anda herhangi limon veya limon tuzu ilavesi yapmadım. Yemeğimi ara ara kontrol ediyorum. Su oranını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yemeğimin pişip pişmediğini kontrol etmek amacıyla çatalımla sebzelere batırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patatesim de bamyam da pişti.
Dondurucuya koymuş olduğum taze bamyayı pratik bir şekilde ezilmeden, salyalanmadan, kararmadan güzel bir şekilde çok lezzetli hazırladık arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.